Patatesli Afyon ekmeği, Afyon mutfağının özel ve geleneksel lezzetlerinin başında gelmektedir. Yapımının her aşamasında özel usullerle gerçek bir ustalık gerektiren ve tescille koruma altına alınan patatesli Afyon ekmeği, odun ateşinde ve taş fırında pişirilmektedir. Haşlanan, soyulan ve rendelenen patatesler, ekşi maya ile yoğrulmuş hamurla birleştirilir. Yapımı kolay gibi gözükse de mayalı hamurun dinlenme süresi, fırın ateşinin mevsime göre durumu, hamurun kıvamı, dinlenme ve pişme süresi gibi çok sayıda aşama patatesli Afyon ekmeğinin özel sırları ve yapım teknikleri arasındadır. Ekmeğin içerisine konulan ekşi maya ile patatesle dışarıda 10 gün, buzdolabında da dayanıklılığının 30 güne kadar çıktığı bilinmekte ve bu nedenle şehri ziyaret eden turistler tarafından da rağbet gösterilmektedir.